Sevgili seyirciler, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı önemli bir projeye imza attı. 2014 yılına kadar huzurevlerindeki koğuş sistemi tamamen bitecek. Yerine yaşlı yaşam evi modeli gelecek. Bu evlerde 65 yaş üzeri ve bakıma muhtaç olmayan yaşlılar kalabilecek. Kameralarımızı şimdi Türkiye'nin ilk yaşam evine çevirelim. Projenin mimarlarından Ahmet Zahteroğulları, muhabirimiz Gülben Yalçın'ın konuğu ve sözü kendilerine bırakalım.
Evet, anda size bir ev ortamından sesleniyoruz. Öyle ki burası bakıma muhtaç ve muhtaç olmayan yaşlarımızın yeni yaşam alanı. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yurt tipi, koğuş tipi huzur evleri yerine işte böyle bir apartman dairesini seçerek daha çok bir ev ortamını hakikaten barındıran yaşam evlerini kurdu. Bunun ayrıntılarını Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Müsteşarı Sayın Ahmet Zahteroğulları'ndan alacağız. Efendim, programımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Siz de evimize hoş geldiniz.
Evet. Efendim, bunun hakikaten bu yaşam evlerinin ayrıntılarını alacağız ama öncelikle biz buraya geldiğimizden beri teyzelerimiz bizi bekliyor. Bakalım onlar bu yeni yaşam alanlarında nasıl, mutlular mı, yaşıyorlar, neler yapıyorlar? Hemen onlara sormak istiyorum. Sizi de böyle alalım efendim. Merhabalar, biz geçen hafta da buradaydık. Öyle ki Sayın Bakan da bu yaşam evinin açılışını yaptı. Öncelikle sormak istiyorum Havva Hanım. Havva teyzeciğim, nasılsınız, iyisiniz? Şimdiden gözleriniz doluyor, hayırdır?
Allah'a şükür.
Bu nezleden galiba, değil mi?
Nezleden nezleden.
Peki efendim, öncesinde bir 6 ay huzur evinde kaldınız, bu program öncesi sohbet ederken anlattınız. Şimdi bu yaşam evi için neden bu yaşam evine geçtiniz? Huzur evinde kaldığınızda daha bir kalabalık mı vardı? Bir şöyle bir kıyaslarsan neler söyleyeceksin?
Vallahi çok iyiydim. Orada da çok iyiydim. Şu müdür benim yakamdan olmadı. Hava teyze, hava teyze, hava teyze, bırak kalabalık. Hava teyze sen oraya götüreyim, sen oraya. Oradan ağlaya ağlaya buraya geldim. Burada da güle güle oraya gittim. Dedim kızım gelmeyince ben oraya gidip bakamam dedim. Ben gidemem oraya. Kızımı getirdiler. Kız da dedi ki yok ben razı olmam, annem oraya gitmesin. Annem buraya alışmış. Tekrar getirdiler, biz geldik buraya. Anne dedi burası seyrek dedi, kimse yok dedi. Burada rahat olursun dedi.
Kaç kişi yaşıyorsunuz burada?
Burada üç kişiyiz. Üç eşli kalıyor.
Hemen şey de sorayım, bir de dördüncü bir kişi vardı galiba, değil mi? Firdevs teyze, o henüz gelecek mi, geldi mi?
Yok, gelmedi.
Peki sizin bir gününüz nasıl geçiyor burada?
İyi geçi.
Neler yapıyorsunuz? Sabah kalkıyorsunuz.
Sabah kalkıyoruz, namazımızı kılıyoruz, bir daha yatıyoruz, bir daha kalkıyoruz.
<laughs> Peki yardımcılar kaç günde, saat başı ne zaman, 8 saatte bir mi değişiyor, nasıl?
Yok, günde biri geliyor. Gece biri geliyor, gündüz biri geliyor.
Hı hı. Peki onlar başınızda kalıyor. Size peki yemekleriniz mi hazırlıyor? Hangi bakımdan yardımcı ediyor? Yardım ediyor?
Yemeklerimizi hazırlar.
Hı hı.
Çok iyi.
Kızlarımız çok iyi.
Evet. Sizin biliyorum ki kızınız dün de bir ziyaretinize gelmiş Havva teyze.
Evet. Yine geldi.
Siz öncesinde çok üzülüyordunuz kızımdan ayrı düştüm diye.
Üzüldüm, üzüldüm. Gene üzülüyorum.
Neden?
Uzaktan düştü. Oğlum uzak düştü yani. İyi şükür. Burada da kızlarım var. Ama o kız işte biraz benden uzak düştü.
Ama aynı şehirdesiniz, sık sık gelir.
Aynı Ankara'da 12. caddede o oturuyor.
Evet. Peki buradan bir isteğim var mı? Hakikaten bakın Sayın Müsteşarımızla da konuşacağız, şey yapacağız. Bir eksiğiniz var mı buradan?
Hiçbir istediğim yok.
Evet. Tabii ki yayınımız süremiz el verdiğince daha da konuşacağız. Efendim sizin yanınıza gelmek istiyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Neden huzurevi koğuş sistemi yerine böyle bir yaşam evi açıldı?
Şimdi aslında bu ev burada gördüğünüz uygulama bakanlıkta bir politika değişikliğinin, sosyal hizmetlerde bir değişimin öncüsü ya da örneklerinden biri. Şöyle ki aslında devletimiz özellikle son 10 yılda bu alana çok ciddi kaynaklar ayırdı. Yani ekonomik krize rağmen Türkiye dün de ben de katıldığım Avrupa Uyum Bakanları Konferansı var. Sosyal harcamalarını kısıtlamayan, bilakis arttıran tek ülke Avrupa'da. 15 kat artan bir bütçe var ve bu bakanlık kurulmuş. Dolayısıyla bizim görevimiz bu bütçeyi, devletimizin, milletimizin bize sağladığı bu bütçeyi yoksullarımız, yaşlılarımız, çocuklarımız, kadınlarımız için, engellilerimiz için daha etkin ve daha adil kullanmak.
Peki efendim yaşam evleri diyoruz ama bu ilk yaşam evi bir tane huzur evi yerine daha maliyetli olmaz mı? Şimdi bir tane şu anda yaşam evimiz var ama kaç tane açılması hedefleniyor ve ne kadar Türkiye'ye yaşlı, bakıma muhtaç yaşlarımız var? Yani bu kadar çok yaşam evi açılabilecek.
Açılabilir şöyle ki biz bir kere insan odaklı hizmet götüreceğiz. Çocukta da yaşlıda da kadında. Öncelikle aile yanında destekliyoruz. Yani biz tercih ettiğimiz aslında huzur evleri, yaşam evleri, yaşlıları aile yanında destek, engelli aile yanında, çocuğu kendi ailesi yanında ekonomik destek vererek. Bu mümkün değilse işte çocuklar için koruyucu aile, çocuklar için daha sonra çocuk evi eğer mutlaka kurumsal bakım gerekiyorsa. Bu çocuk evi uygulaması çok başarılı oldu. Nasıl başarılı oldu? Çocuklarımızın davranışına yansıdı, akademik başarılarına yansıdı. Çok fark ediyorsunuz. Aynı şeyi bir süre sonra engelliler için uygulamaya başladık. Umut Evi dediğimiz, onları büyük o kuruluşlardan çıkarıp birazcık bir ev ortamına. Orada da çok olumlu sonuçlar aldık. Belli bir noktaya geldi. Şimdi yaşlılarımız için bunu deniyoruz. Tam aksine ev tipi kuruluşlar büyük kuruluşlardan daha az maliyetli. Yani %60-70 Daha öbürünün %60-70 maliyetine denk geliyor. %30-40 daha az maliyetli. Maliyetten daha önemli şu var. Yani onları bu ortamda büyük kuruluşlarda insanlar şimdi huzur evi dediğinizde adı bile sizi ürkütüyor. Ama bu teyzelerimizin evi burası. Çocukları gelip onları görebilirler. Evlerinde ziyaret edebilirler. Onları kendi işlerinde bir aile oluşturuyoruz. Burada yemeklerini, canları ne isterse o yapılıyor bakıcılarımız tarafından.
İsterseniz hem gezelim, izleyicilerimize gösterelim bu yaşam evini, hem de sizden bu bilgileri alalım.
Gezelim, olur, hay hay. Tabii, hay.
Peki efendim, Türkiye'de şu anda ne kadar bakıma muhtaç bu huzur evinde yaşayan yaşlarımız var?
Bizim şu anda devlete ait 106 tane huzur evinde 11.600 yaşlımız barınıyor. Tabii özel huzur evleri var, belediyelerin açtıkları var, sivil toplum kuruluşlarının açtığı huzur evleri var, sıra bekleyenler var kısmen, özellikle bakım yaşları.
Evet efendim. Biraz ara verelim.
Tabii.
Efendim burası yaşam evinin banyosu. Öyle ki ben burada özellikle bu ev kurulurken yaşların için kullanılan özellikler olmuş. Yani daha rahat tuvalet ve banyoyu kullanabilmesi için. Gerçekten bu yaşam evleri yapılırken yaşların bir takım ihtiyaçları da göz önünde bulunduruluyor, değil mi?
Şöyle, bu bina bunun için yapılmış bir bina değil. Biz müstakil bir binadan ziyade burada bir sitede, güvenli olan bir sitede sağlık hizmetlerine erişimi, mesela burada aile hekimine yakınlığı da önemli olan bir sitede evi kiralıyoruz. O evi yaşlılarımızın, eğer çocuklarımız kalacaksa onların ya da engellilerimiz kalacaksa onların yaşamını uygun hale getiriyoruz.
Evet. O burada olduğu gibi şu anda da Türkan Hanım'ın yanındayız. Öyle ki bizi odanıza konuk ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Bir şey değil canlarım benim.
Şöyle oturayım ben de. Nasılsınız? İyisiniz?
Çok şükür iyiyiz, rahatız.
Ev arkadaşlarınla aran nasıl teyzeciğim?
Arkadaşlarımla da çok iyiyiz. İyi olmayacak ne var yavrum, iyiyiz.
Öyle bir durum olmuştu ki geçen hafta geldiğimizde sizin elinizden bakıma muhtaç yaşlarımız diyor ama bizi utandıracak bir şekilde çok güzel gözlemeler yapmıştınız bu şekilde. Ne yapıyorsunuz? Kendi yemeğinizi pişiriyor musunuz? Yardımcılar yapıyor.
Yardımcılarımız var, yardımcılarımız var. Biz de yardım ediyoruz.
Evet. Siz ne kadar huzurevinde kalmıştınız? Kaç gün kalmıştınız?
Ben yeni geldim. Oraya alındım ben, ilk geldim 3 gün misafir odasında. Ondan sonra buraya getirildim. Zaten bir oda şahsınıza ait dediler. Ben hiç görmeden evet dedim. Hani bir oda şahsınıza ait yatacağım deyince.
Huzurevinde kaç kişilik odadaydınız?
Yerde gitmedim de bekliyordum ben, yazıldım. Seyran Bağları Huzur Evi'ne yazılmıştım. Oradan 9 tane daha sıram var dediler. Ben de bekliyordum hemen çağırsınlar diye. Çağrılıverince beni hemen çağıracaklar zannettiydim. Oo, bekledim. Bir seneyi geçti. Ondan sonra Seyran Bir Saray Köyü'ne.
Aha, orada kaldınız. Kıyasladığınızda ne, nasıl?
Saray Köyü'ne gönderildi benim dosyam. Senin önünde 3 kişi var, ondan sonra seni çağıracaklar dedi. Orada gelmedi. Ben orayı beklerken buradan çağrıldım.
Bir de gelmişsiniz.
Buradan çağrıldım da ay.
Evlatlar nerede bu arada?
Evlatlarım Demet'te oturuyor oğlum. O bir tarafta. İşte yani 68'de buraya geldik. Burada Ankara'da kaldık.
Şimdi tabii onlar çalıştığı için onların yanında kalamıyorsunuz.
Onların yanındaydım artık işte geldik. 7. katta evimiz, inip çıkamadım. Aslında onun için geldim.
Burada da konforlu bir yeri görüyoruz Sayın Müsteşarım. Gördüğümüzde ha burada da çocuklarınızın fotoğrafları var galiba.
Tabii. Şimdi şöyle bir şey olacak. Mesela bundan sonraki aşamada bir buraya kendi özel eşyalarını getirebiliyorlar. Bir sonraki evde tefrişatını da seçimini de kendilerine yaptıracağız kalan yaşlılarımıza. Bu kendi evleri gibi hissetsinler. Zaten kendi evleri. Biz onları bir yere sığınan insanlar gibi değil, yaşamlarını diğer yaşlılarla aktif şekilde geçirdikleri, çoluk çocuklarını da rahatça gördükleri, gidip geldikleri, evim diyebildikleri bir ortamda misafir etmek istiyoruz. Size çocuklarımızla ilgili bir programda söylemiştim.
Hem yürüyelim efendim hem şey.
Çocuklarımız şunu söylemişlerdi. Artık adresini mi istediklerinde bir ev adresi verebiliyorum, yurt yuva demiyorum demişlerdi. Şimdi yaşlarımız için de bu önemli. Huzur evi demeyecekler, evim diyecekler.
Hakikaten çok o bakımdan çok önemli. Şimdi bu evi gezerken bir de mutfak en hareketli diyelim. Hareketli yer mutfak galiba. Kolay gelsin. Şimdi yardımcılarımız da burada. Efendim siz vardiyalı mı çalışıyorsunuz? Bugün bizim için iki kişi olarak geldiniz galiba.
Evet, vardiyalı çalışıyoruz.
Kaç saat çalışıyorsunuz?
7.30'dan akşam 7.30'a kadar vardiyalı.
O şekilde. Evet, vardiyalı.
Evet. Arkadaşımız geliyor.
Evet.
Arkadaş değişiklik yaptı ondan sonra.
Evet. Peki efendim şunu sormak istiyorum. Şimdi yaşlarımızın hepsi bu evlerden faydalanabilecek mi? Huzur evinde gerçekten bakıma muhtaç. Şimdi baktığımızda Firdevs teyze olsun, Türkan teyze olsun hepsi kendi işini görecek sağlıklı bir şekilde. Diğerleri ne olacak?
Şimdi şöyle, iki tür yaşlılarımız var bizim. Bir, söylediğiniz gibi bakıma muhtaç olanlar, yatarak olanlar, bir de sağlıklı yaşlılarımız. Sağlıklı yaşlılarımız için birbiriyle uyum sağlayabilecek, geçinebilecek, anlaşabilecek, aynı sosyokültürel şeye sahip insan, onu da seçiyoruz. Yani çocuklarda da bu aynı şekilde. Şimdi evlerde her odada bir yaşlımız, 4 kişi kalacaklar. Buradaki yaşlımız, 4. yaşlımız, şimdi öğrendim ben de, evlenip ayrılmış.
Evet, 80 yaşında.
<laughs> Evet. O nedenle yerine bir başkası geldi.
Yaşam evleri bu bakımdan da uğurlu geliyor galiba.
Onunla anlaşabilecek. Ya öyle ya kesinlikle. Şeylerde Diğer yaşlılarımızdan belki yine huzurevinde ya da benzer biraz daha büyük yapılarda kalması icap edenler olacak. Bakım yaşlıları ile ilgili başka bir şey düşünüyoruz. Özel bakım rehabilitasyon merkezlerine biz mesela engelli vatandaşlarımızı belli bir ücretle bakımını sağlıyoruz. Aynı şeyi özel huzur evleriyle şimdi toplantılar yaptık, çalışma yapıyoruz. Bakım yaşlılarının ve şu anda kuruluşlara girmek için bekleyenleri de özel huzur evlerinden yararlandırmak üzere böyle bir hizmet düşünüyoruz, planlıyoruz.
Evet efendim. Peki efendim bu ücret olarak yani devlet ona göre ne yapıyor? Devlet ona göre bir mali bir denetim mi yapıyor? Ücret ne kadar veriliyor burada kalan yaşlarımız?
Şöyle, yaşlılarımızın eğer hiçbir geliri yoksa tümünü devlet karşılıyor. Ama bir geliri varsa bu gelir durumuna göre onların tamamını da almayı, onlara bir harçlıkla bırakacak şekilde ücretlerinden, kendi gelirlerinden ücret alıyoruz. Mesela buradaki yaşlılarımız genelde eşlerinin üzerinden emeklilik maaşı olan yaşlılarımız, onlardan 382 lira aylık ücret alıyoruz. Ama hiçbir geliri yoksa tamamını devlet karşılıyor.
Peki efendim şunu merak ediyorum. Daha çok bu kişilerin mesela bir check-up'tan, sağlık kontrollerinden geçmesi gerekiyor. O zaman kim devreye giriyor efendim?
Şimdi şöyle, burası şu anda dediğim gibi bir pilot uygulama model. Bunlar bir huzur evinin ek binaları gibi şu anda algılanıyor. Huzur evindeki sistem buraya da hizmet ediyor. Ayrıca yakında aile hekimi var. O aile hekimine kaydedildi. Bir şey olduğunda kendileri veya görevlilerimiz aile hekimine götürüp getiriyorlar. Onlar gelip sağlık kontrollerini yapıyor. Daha ileri bir tetkik gerekiyorsa da zaten kuruluşlarımızın diğer kuruluş bakımındaki yaşlılarımız ya da çocuklarımız için nasıl bir işlem yapılıyorsa ambulanslarımız var, sağlık hizmetini yararlandırıyoruz. Periyodik bakımları yapılıyor. Bunlar günlerini de yine aynen huzur evlerindeki gibi belli bir program dahilinde geçiriyorlar. Yani kalkıp işte kahvaltılarını yapıyorlar, yürüyüşlerini yapıyorlar, alışverişe çıkıyorlar görevlilerimizle birlikte. Mümkün olduğu kadar onlara hep söylediğim gibi insan odaklı hizmet dediğimizde içine ne giriyorsa onları en rahat ettirecek, en mutlu yaşatacak, mutlu yaşlandıracak, aktif yaşlandıracak bir hizmet modeli.
Ankara'nın dışında hangi şehirlerde bu yaşam evleri yakın zamanda açılacak? Belki bunun hakkında konuştuk ama.
Şimdi şöyle, biz çocuk evlerinde de yine aynı model. Şimdi bir şey de şuydu, her yere huzurevi yapamıyorsunuz ya da her yere çocuk yuvası yapamıyorsunuz. Bir çocuğu ya da yaşlıyı alıp uzak bir yere götürmeniz gerekiyordu. Şimdi artık her şehirde, her kasabada açabiliriz bunları. Yani eğer bir şehirde, bir ilçede 4 tane yaşlı varsa alıp orayı işte nerede huzurevi varsa oraya götürmek yerine o 4 yaşlıyı bir araya getirip bir ev kiralayıp orada bu hizmeti sağlayabiliriz. Böyle bir kolaylığı olacak.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın huzur evi yerine yaşam evi düzenlemesiyle ilgili ayrıntıları işte burada 3 yaşlımızın yaşadığı bu güzel evde Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Müsteşarı Sayın Ahmet Zahteroğulları'nın katkılarıyla aktarmaya çalıştık. Söz yeniden stüdyoda.
Evet Gülben, bir gün elbet hepimiz yaşlanacağız ve pek çoğumuz belki de ihtiyaç duyacak bu gibi uygulamalara. Henüz çok yeni ancak başarılı olacağı kesin ve işte bu örneklerden birini paylaştınız. Bizlerle çok teşekkür ediyoruz. Sana da konuklarına da diyelim. Gündemi böylelikle noktalayalım sevgili seyirciler. Bizler saat başında yeni gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.